Efendim selamun aleyküm. Bugün on bir Eylül iki bin yirmi üç günlerden pazartesi. Türkiye'de eğitimin başladığı gün tüm sevgili öğrencilerimize, kıymetli öğretmenlerimize ve ailelerimize hayırlara vesile olsun. Türkiye'de milli olan, milli olan ama bir türlü milli olamayan bir eğitime başladık. Yani e, temelinden beri e, milli olmayan. Niye göre? Çünkü e, yetiştirdiğimiz nesle baktığımızda insanlara şöyle deniliyor artık: Allah evladıyla kimseyi imtihan etmesin. Evladı bizden doğdu, evlatlar bizden doğdu, evlatları biz yetiştirdik. Niye imtihan olmayalım? Onlarla imtihan olalım, gurur duyalım ama duyulacak halde değil. Uyuşturucu dediğiniz batak Türkiye'yi sardığı gibi Düzce'yi de sarmış ama yeni bir e, emniyet müdürümüz, yeni bir başsavcımız bu işi ilke edinmiş. Nefes aldırmıyorlar. Çok güzel. İnşallah eğitim döneminde çok az seviyelere düşen bu uyuşturucuyla mücadelede devletimizin yetkili organları, devletimizin ilgili birimleri daha hassas bir şekilde bu e, konuya değinirler. Bu arada bir e, uygulama var. Uyuma diye bir uygulama var. E, telefonlarınızda indirebilirseniz e, Uyuma direkt e, Emniyet Genel Müdürlüğü'ne bağlı e, görüntü çekebiliyorsunuz. Bu sistemle, bu uygula, uyuma sistemiyle e, uyuşturucu noktasında bir tespitiniz olduğu zaman, görüntü yakaladığınız zaman, fotoğraf yakaladığınız zaman direkt e, genel e, müdürlüğe, devletin ilgili birimine gidiyor. O da bunu dağıtıyor. E, risk alalım. Uyuşturucu konusunda evlatlarımız, gelecek neslimiz bugünler e, bizim elimizde. Herkes evinin önünü temizlerse mahalle ve cadde temiz olur. Biz mutlaka uyuma programını, uyuşturucuyla mücadele e, programını telefonlara indirip bununla ilgili devletin yetkilileriyle direkt Direkt ama genel müdürlükte, Emniyet Genel Müdürlüğü'nde direkt noktalarla da irtibat sağlayabilecek halimiz var. Bunu da değerlendirelim. Efendim, Düzce'de iki tane belediye başkan adayı haricinde yerini garantileyen yok. İki belediye başkanı var. İki belediye başkanı, Cumayeri Belediye Başkanı Sayın Mustafa Koloğlu ve Çilimli Belediye Başkanı Muhsin Yavuz. Bu iki belediye başkanı yapılan anketlerde ne olmuş? Bir numara olmuş. Yani bunların bağımsız da girmesi, herhangi bir partiden girmesi veya kendi partilerinden girmesi durumunda seçimi mutlak alacakları yönünde halkta bir memnuniyet var, bir kabullenme var, bir kabul görme var. Seçimlerde Düzce'deki on tane belediyeden iki tanesi garanti. Diğerlerinin hepsinde demek ki risk var yapılan anketlere göre. Şimdi belediyeler demişken, şimdi Mahalli seçimlerde iki bin on dokuz yılında İstanbul ve Türkiye'deki mahalli seçimler AK Parti tarafından nasıl kaybedildi diye bir e, çalışma yapıldığında bir enaniyetin, iki makam araçlarının, üç çakarlı arabaların, bak bu çok önemli. Çakarlı, önünde çakar, arkasında çakar, zırt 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 zırt, yolda çekilin yoldan kim geliyor? Bir partinin ilçe başkanı geliyor. Kim geliyor? Bir ilçenin belediye başkanı geliyor. Bu çok olumsuz bir etki oluşturmuş vaziyetteydi. Düzce'de iki tane belediyenin haricinde, iki tane belediyenin haricinde tüm belediye başkanlarının arabalarında çakar var. Yasak değil mi bu? Yasak. Hem de güpe gündüz çarşının ortasında çakarlarını açmışlar. Nereye gidiyorsunuz siz? Bazen kendileri çıkıyorlar direksiyona. Belediye başkanı olamadılar. Şoför oldular, belediye başkanı olamadılar. Her neyse, şoför de olsa belediye başkanı araçlarında çakarlar şakır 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 yanıp yol açtırıyorlar. Nereye gidiyorsun? Bu kadar telaşeli ne var? Belki bir Ankara'ya, İstanbul'a giderken belki diyorum ya, e, yolu kullanmanız zaman icap eder de Düzce'nin içinde, Düzce'nin caddesinde belediye başkanının çakar kullanmasının anlamını ben anlamadım. Ben anlayamadım. Peki bu yasak değil mi? Yasak. Peki niye bunun e, müdahale edilmiyor buna? Yani seçim mi kaybedilsin? Gene mi seçim kaybetmek istiyorsunuz? Ne oldunuz? Yani çakarlı arabalar e, gidip böyle zart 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 kornalara basmakla yani e, başınız göğe mi erdi? Ne oluyor? Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Bugün ben bu kadarını söylüyorum. Hani kimseyi rencide etmek, onları etmek gibi derdimiz yok. Ama seçim kaybetmek için, seçim kaybetmek için insanlara enaniyet yapmak, gurur yapmak, kibir yapmak, tepeden bakmak, insan yerine koymamaktan daha güzel bir şey olmaz. Efendim biz reisi çok seviyoruz. Reisi seven milleti sevmesi lazım. Millete ben belediye başkanıyım, çakarla geliyorum, takarla geliyorum, efendim şekille geliyorum demek mi bu ee, insanları sevmek? Ee, hizmet et ki, hizmetçi ol ki itibar göresin. Büyükler öyle diyor. Hizmet edeceksin. Saygı duyacaksın ki saygı duyulasın. Hürmet edeceksin ki hürmet edesin. Ondan sonra ondan sonra e, ne varmış? Efendim bundan siz neden bahsediyorsunuz? Biz neden bahsedeceğiz? Biz neyi konuşalım burada?
Biz burada bu şu çok iyi iş yapıyormuş, güzel yapıyormuş, tamam yapanı zaten konuşuyoruz. Mesela Faruk Özlü çok güzel bir iş yaptı. Sivas'tan gelen sendikacılık özelliği olan, Demir e, İş Sendikası gibi özellikleri olan, efendim Büyük Birlik Partisi Muhsin Yazıcıoğlu'nun yol arkadaşlarından birçok özelliği var. Üzeyir Yiğit başkanlık ofisi kurdu. Başkanlık ofisine Üzeyir Bey'i koydu başına. Belediyede işler ee, şeyin e, Nasrettin Hoca'nın e, ıslıklan e, merkep araması gibi böyle yürümüyor, yürütmüyorlar. Ne, ne olması lazım? Hızlanması lazım. Başkanlık ofisi kurdu. Yani başkanlık ofisini kurduktan sonra bütün yetkileri bu e, şeyden, özellikle de beyaz masadan gelen e, konularda e, hakim olunması lazım. Vatandaşın talebi dinlenmesi lazım. Birimlerde e, veya belediyenin birimlerinde işler görülürken, yürürken hızlı yürümesi lazım. E, buna da bir koordinasyon lazımdı. Başkanlık ofisiyle beraber e, Sivas'tan gelen e, arkadaşımız Üzeyir Bey, e, Üzeyir Yiğit, e, Yiğitçe bir manevrayla beraber burada başkanlık ofisinin başına geçti. Bu ne demek? İkinci başkan demek. İkinci başkan gibi yani ha olmalı mı? E şu andaki mevcutlar belediye başkan yardımcıları baktığınız zaman veya belediye meclis üyeleri veya e, teşkilatlar demek ki bunda yeterli değil. Böyle bir ihtiyaç hasıl olmuş. Ha mantıklı mıdır? Bunun menfi, müsbet neticeleri olacaktır. Ha bunları zaten e, bu neticeleri e, yani olumlu da olumsuz da çıkacak olan neticeleri göze alınmış bir vaziyette var. Tamam. Şimdi belediyede bir iş yürüyor mu? Yürümüyor. Evet. Ha bakın bunu örnek alın diğer belediye başkanları. Bakın yani e, şeyden olmasına gerek yok. Düzce'den olmasına gerek yok. Dışarıdan bu işe ehil olan bir ofis kurun. Bir örnek var çünkü. Bir ofis kurun, başkanlık ofisi. Belediye başkanları istenilen sonucu vermiyorsa, efendim belediyedeki birim müdürleri istenilen sonucu vermiyorsa, başkana efendime söyleyeyim e, canları istediği gibi cevap veriyorsa, efendim şu mevzuat var, şu kural var, şurada şunu yapmalıyız, burada bunu yapmalıyız deyip de başkanı fuzuli işlerle meşgul ediyorlarsa örnek çok güzel. Faruk Özlü'yü tebrik ediyorum. Burada başkanlık ofisi üzerinden, Üzeyir Bey üzerinden hızlandırırsa bu e, süreci, mekanizmayı hızlandırırsa ne ala? Hızlanır mı? Belki hızlanır. Belki bu niyetten yapıldı. Gayet de güzel e, bir e, sonuç olabilir. Ha olmadı mı? Olmadıysa günahı da sevabı da Faruk Özlü'nün, belediyenin. Ha burada belediye başkan yardımcıları ya biz ne işe yarıyorduk? Yani bizim içimizden olsaydı bu diyen sesler de duydum. E yapsaydınız o zaman.
Böyle bir şeye mecbur etmeseydiniz, iş üretseydiniz. Bakın ben size e, buradan belediye başkanlarına Faruk Bey, bakın Faruk Bey Türkiye'de yerelde ve ülkede yerel yönetimler reformunu yapacak bir tecrübeye haiz oldu. Şimdi bütün belediyeler, e, bu İbrahim Ercan da içinde geçerli, Beyköy için de geçerli, hani beldeler için de geçerli. Efendime söyleyeyim, özellikle de özellikle de çok çalışan belediyeler için geçerli. Bunlar da çok çalışıyor herhalde. Buraya, buraya hemen birer başkanlık ofisi. Mini. Bu büyük tabii, Düzce büyük. Ama siz de ufak e, başkanlık ofislerinizi kurun. Koordinasyon hızlansın. Ha bunu e, Düzceli olmasına veya Akçakocalı olmasına veya Yığılcalı olmasına gerek yok. Yani işi bilen, ehil olan e, o bir tanesi, efendime söyleyeyim, e, bunu çok güzel yapabilir. Hani belediye başkanlığını niye yapıyoruz, niye yapacağız, niye seçeceğiz, ona da iyi bakmamız lazım. Vizyon için mi, misyon için mi, efendim, ne için yapacağız? Veya e, ibadet için mi yapacağız? Ne için yapacağız? İşte bunları e, iyi değerlendirecek, bunların arkasında olacak ve tabiri caizse iki kere iki her zaman dört etmez. Hani demiş ya adam, iki kere iki de kaç eder demiş muhasebecisine. O da demiş ki vallahi sen bilirsin. Aa tamam, bundan iyi muhasebeci olur hesabı. Siyasette de iki kere iki dört etmez. Bugünlerde siyasette bir kavga var. Kavganın arasında kırk beş milyonluk, kırk beş milyon euroluk bir kavga. Düzce'nin altyapısı efendim yüzde elli beşi e, gidiyor şeyin, suyun, yani yüzde kırk beşini ancak kullanabiliyoruz arıtmadan gelen suyun. Bu da ciddi bir ekonomik kayıp. Bunu e, paraya çevireceğiz. Bunu peki bu diyor ki şey C H P tarafı diyor ki muhalefet tarafı, bunu dört sene önce yapsaydınız ya. Şimdi gider ayak. Kimsenin bir yere gittiği yok. Faruk Özlü gene belediye başkan adayı. Ha yüzde yüz kazanır mı? Seçimin yüzde yüz olmaz. Mehmet Keleş İYİ Parti'den diyorlar, bilmiyoruz artık nereden olursa. C H P mutlaka bir aday çıkaracak. Efendime söyleyeyim. M H P İlhami Caboğlu gitmiş, biz ittifak yapalım demiş Faruk Özlü'ye. Şey ittifak yapalım demiş. Düzce'de ittifak edelim demiş. Yerel ittifak yapalım demiş. Ondan sonra belki ittifak olur, belki olmaz ama işin sonunda şu var. Bu para gerçekten e, Düzce'ye lazımsa kullanılmalı. Ama dört sene önce neredeydin sorusu da doğru. Hani e, bu e, şimdi gerekliydi, o da doğru. İşin en güzelini Nasrettin Hoca hikayesinde yakalamışız. Nasrettin Hoca'ya iki tane adam geliyor. Sorun anlatıyorlar. Kavga etmişler, ihtilaflı olmuşlar. Hanımı da yanında oturuyormuş. Nasrettin Hoca demiş ki evladım anlat bakalım nedir demiş bu konu.
Konuyu kendi adam kendi enaniyetine, nefsine, hesabına, çıkarına göre anlatınca oğlum demiş sen haklısın. Diğeri demiş ki bir dakika hocam öyle değil. Nasıl? O da kendi hesabına, çıkarına göre anlatınca demiş o zaman sen haklısın. Hanımı arkadan demiş ki adam bunların biri haklı biri haksız, ikisine de haklı diyorsun sen. Hanımına dönmüş. Hanım demiş sen de haklısın. Biz artık o pozisyondayız. Nasrettin Hoca pozisyondayız. Herkes haklı. Haklıya haklı diyemiyoruz. Haksıza haksız diyemiyoruz. Haklının arkasında olamıyoruz. Haksızın karşısında olamıyoruz. Biz de vatandaşla toplumla bütünleştik. Biz de medya olarak e, her doğruyu her şekilde söyleyemiyoruz. Anlatamıyoruz. Söylediğimiz zaman başımıza gelmeyen iş kalmıyor. Söylemediğimiz zaman dinlemediğimiz sitem kalmıyor. Biz böyle e, kilise cami arasında ne İsa'ya ne Musa'ya hesabı yaranamıyoruz ama bildiğimiz bir gerçek var. Bu çakarlı arabalar var, çakarlı belediye başkanlarının. Yasak mı? Yasak. Kim uygulayacak bu yasağı? Ben gazeteci olarak ben uygulayamam. Ha, uygulamazlar, uygularlar, devam ederler. Ama ben buradan ve e, kişisel ve kurumsal noktada kimseyi rencide etmemek adına uyarıda bulunuyorum. Arkadaşlarımız öncünü WhatsApp ihbar hattı var. Bizim arkadaşlarımıza denk gelirse bu çakarlarla gezen belediye başkanlarını tek tek deşifre edeceğiz. Yani hani sözden şimdi sözle söyleyelim sonra haberle anlatırız diyoruz. Ve Allah inşallah on bir Eylül'ün çocuklarımızın, evlatlarımızın, efendim neslimizin, eğitim camiamızın e, hayırlara vesile olmasını diliyorum. on üçünde çarşamba günü Akçakoca'da e, Orhan Özdemir Fen Lisesi'nin açılışı var. E, tüm e, insanları orada ne yapıldı, ne yapılmadığı o, o konuyla ilgili e, çarşamba gününü beklemelerini tavsiye ediyorum. Çarşamba günü saat altıda yorumlu yorumda buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun.